Kendini on beşinci yüzyıl Orta Amerika'sında bir Aztek savaşçısı olarak uyanmış buluyorsun. Gökyüzü alabildiğine geniş, taş merdivenli piramitlerin devasa silüetleri ufukta yükseliyor. Yataktan kalktığında üzerindeki basit pamuklu giysinin dokusunu hissediyorsun. Güneş çoktan gölgelere ulaşmak üzere tapınak çanlarının ürkütücü yankısı sokakları dolduruyor. Ayaklarını yerden kaldırıp evin taş zeminine basıyorsun. İlk işin mutfaktaki çömleğe doldurulmuş mısır lapasından bir avuç almak. Tadına bakarken komşu evin çatısındaki ince tütünden tütsü kokusu geliyor. Tüm şehir tanrı Tlaloc'u sabah duasına çağırıyor. Evin köşesinde asılı renkli taştan yapılma nazar boncuğunu eline alıp nazar duasını ediyorsun. İçimdeki korkuyu uzak tut. Yağmurun bereketini çağır. Sokaklara indiğinde dar kanalın kenarından açılan chinampa tarlalarının yeşili gözünü alıyor. Yanında sepetiyle bir satıcı taze fasulye, avokado ve domates doldurmuş. Adımlarını hızlandırıp merkezi pazara varıyorsun. Rengarenk kumaşlarla örtülü tezgahlar arasında mısır, fasulye, kabak ve kırkayak tortilla kokuları karışıyor. Bir yandan komşular selamlaşıyor, bir yandan da uzak tacirlerin Pochteca sırtında ağır bavullar çınlıyor. Her adımda şehrin büyüklüğünü hissediyorsun. Tam tezgahın başındayken ansızın davul sesleri yükseliyor. Çiçek Savaşı ilanı. Şehrin dört bir yanından askeri öğrenciler, Cap Mecac eğitimi almış mert savaşçılar, sen de onlardan birisin. Zırhın parlak kabzasını eline alıp havayı kokluyorsun. Uçurma zehrin kan kokusunu hatırlatıyor. Yanındaki arkadaşın, bu akşam kaç esir getireceğiz diye fısıldıyor. Gerginlik gözlerine yansıyor. Kalbin bir davul gibi çarpıyor. Kuzeye açılan dar geçidi geçerken adam kafasında kaburga kemikleriyle kalkan bastonu sallıyor. Önce Kuzey Köyü, diyor grup lideri. Sonra başka hedef. Haritaya benzer bir taş oyma, duvarda işaretlenen hedefleri inceliyorsun. Tapınaklar, su kaynakları, hazine sandıkları. D N A'sında savaşçı kanı taşıdığını hatırlıyor. Bu sefer daha fazla esir, daha fazla kurban demek diye geçiriyorsun içinden. Zırhının ağırlığını omuzlarında hissedip nefesini derinleştiriyorsun. Gece yarısı geldiğinde gizlice köyün sınırına sürünüyorsun. Uzun üflemeli dart tüfeğini eline alıp nazikçe üflüyorsun. Zehirli uç, tek darbe yeterli. Sessizlik bozulduğunda domuz kulağı gibi sivrilen çığlıklar duyuluyor, köy halkı panikle kaçarken kılıç ve balta darbeleri meşalelerin titreyen alevleriyle dans ediyor. Sen gem gibi ağır adımlarla ilerlerken çuvala doldurduğun altın küpeleri ve mücevherleri sayıyorsun.
Sabahın ilk ışıkları Templo Mayor'un basamaklarını aydınlatırken esirlerin elleri kelepçeli halde getiriliyor. Kalbinde ince bir titreme. Bazen kurban olmayan şanslılar köle olarak satılır. Ama sen kılıcını çekmek için buradasın. Rahipler kutsal takvime göre töreni başlatıyor. Huitzilopochtli'ye sadakatimiz sonsuz. Sendeleyerek ilerleyip bıçağı kaldırıyorsun. Bir an her şey donuyor. Sonra ritüel tamamlanıyor. Tanrılar için gereken karşılığı sunuyorsun. Şehre dönerken ayakların Chinampa kanallarının kenarındaki su sesiyle ağırlaşıyor. Ticaret bölgesine girip böceklerin ve çekirgelerin kavrulduğu sokak satıcısına uğruyorsun. Protein dolu, Azteklerin günün güç kaynağı, diyor. Bir avuç çekirgeyi tortilla arasına sıkıştırıp ısırdığında damak anında alışıyor. Yanında Mesoamerika'nın ünlü yamyam deprem kadehlerine bile rastlıyorsun. Ancak bugün bunları uzaktan izleyip tomurcuklanan işlere dönüyorsun. Eğitim evreninin yollarına. Akşamüstü Telpochcalli ya da Calmecac'ın gölgesine dönüyorsun. Arkadaşlarınla birlikte kılıç talimi yapıyor. Gölgelerde saklanma teknikleri öğreniyorsun. Kızıl boyalı kanvas kalkanı kaldırırken sadakat ve cesaret kutsaldır diyen büyük savaşçının sözü kulaklarında çınlıyor. Eğitim evrensel, zorunlu ve pratiğe dayalı. Yaptığın her hareket toplumun düzenini koruma sorumluluğunu omuzlarına yüklüyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde sessiz çatıya tırmanıp yıldızları izlerken mısır lapasından kalan son lokmayı yiyorsun. Kalbin hala çiçek savaşının yankısıyla çarpıyor ama içindeki huzur aklındaki sorularla yarışıyor. Bu hayat sonsuza dek sürecek mi? Kılıcın ruhuma mı, bedenime mi hükmedecek? Eğer bu Aztek günlük yaşamını senin gözünden deneyimlemek hoşuna gittiyse, videoyu beğenmeyi ve hangi eski medeniyetin hikayesine ışık tutmamızı istediğini yorumlara yazmayı unutma. Abone ol, gelecek zaman yolculuğunda görüşmek üzere.